Merhaba sevgili çocuklar. İngilizce kampımızın 6. dersine hoş geldiniz. Ünitemiz Friends. Bugün sizlerle nasılsın sorusunu ve günün bölümleri kavramlarını işleyeceğiz. Evet çocuklar, yine dersimize geçmeden önce şu kavramların ne anlama geldiğini bir görelim. Ünitemiz Friends yani arkadaşlar. Name isim demek çocuklar. What kalıbıyla başlayan bir sorumuz olduğu zaman ne anlamına gelecek? What ne demektir? How ise nasıl anlamına geliyor. Okay ve great iyi, tamam ya da harika, nasılsın diye sorduğumuz zaman bu cevapları veriyoruz. İyiyim ya da harika olduğumuzu belirtiyoruz. Bye ise hoşça kal. Morning sabahları söyleniyor. Good morning ifadesinde iyi sabahlar yani günaydın demek olacak. Evening akşam. Good evening iyi akşamlar. Night ise gece. Good night iyi geceler dediğimiz zaman bu kavramları kullanacağız çocuklar. Yazılışlarına dikkat edelim. Evet, onlar kelimelerimizdi. Şimdi ise bu kelimeleri cümle şeklinde görelim. What is your name? Senin adın ne? Adın nedir diye soruyor. O da my name is John. Benim adım John. My benim demekti. Ya da I'm, ben John şeklinde de ifade edebiliriz. This is John. Bu John şeklinde de belirtebiliriz. Hi ya da hello ikisi de aynı anlama geliyor çocuklar. Bunlar ise merhaba anlamındadır. Good iyi demek çocuklar. Good morning günaydın ya da iyi sabahlar şeklinde belirtilebilir. Good afternoon güneş tam tepemizde olduğu zaman öğlen zamanları bu ifade kullanılır çocuklar. İyi öğlenler şeklinde. Evening akşamdı. İyi akşamlar ya da akşam olduğunda bu ifadeyi kullanırız. Good night yatarken mesela söylüyoruz. Good night iyi geceler. Gece anlamındadır. How are you kalıbı ise nasılsın? You sen, sen nasılsın? I am okay. Ben iyiyim. Ya da I am fine. İkisi de aynı anlamda. Ya da I am great şeklinde de belirtebiliriz. Üçü de aynı anlama geliyor. Birazdan göreceğiz. İyiyim. Thank you dediği zaman da teşekkür ederim. You dediği zaman da sen. Ben iyiyim ya sen şeklinde algılayabiliriz bunları. Evet, şimdi dersimize giriş yapabiliriz çocuklar. Birine nasıl olduğunu sormak için çocuklar şu ifadeyi kullanıyoruz. How are you? Nasılsın demektir. How are you? Cevap olarak da bakın üçü de aynı anlama geliyor. I am okay ya da ok şeklinde de yazılabilir. I am fine ya da I am great.
İyiyim, iyiyim ya da harikayım. Bu üçünü de kullanabiliriz çocuklar. I am ben demekti zaten. Teşekkür ederken de thank you, teşekkür ederim ya da thanks, teşekkürler. Sonuna S geldiği zaman ler ya da lar anlamı taşıdığını söylemiştik. Thank you, teşekkür ederim. Thanks, teşekkürler. Bu ifadeleri kullanarak karşılıklı konuşmalar gerçekleştireceğiz şimdi çocuklar. Mesela öğretmen sorduğu zaman how are you, nasılsınız ifadesini kullandığı zaman çocukların üçü de farklı farklı cevaplar verebilir. I am okay, I am fine, I am great. Yani ben iyiyim, ben iyiyim, harikayım şeklinde ifadeler kullanabiliriz çocuklar. Yine aynı şekilde öğretmenimiz sormuş. How are you? Nasıl cevap vereceğiz demiştik. I am kalıbını kullanıyoruz. Sonra okay, İyiyim. Tekrar bu da I am kalıbını kullanarak fine diyebilir. Ya da yine aynı şekilde I am kalıbını kullanarak I am great, harikayım şeklinde ifadelerimiz olacaktı sevgili çocuklar.
Yine aynı şekilde
Kalıplarımızı kullanarak burada karşılıklı konuşma gerçekleştireceğiz. Hello, merhaba. My name is Tim. Evet, bu çocuk konuşuyor şu an. Benim adım Tim diyor ve bir soru sormuş. Ne sorabilir çocuklar burada? Kalıbımız burada. You, what is your name? Thank, I am Ann. Evet, soru sorduğuna göre şu soru kalıbını kullanabiliriz. Çünkü burada ne diyordu? My name is Tim. Benim adım Tim dedikten sonra tanışırken karşıdaki kişinin de adını sormak gerekiyor. What is your name? Senin adın nedir diye sorduktan sonra da cevap geliyor. Hi, merhaba diyor. Adını söylemesi gerekiyor şimdi. I am Ann. Ben Ann. İsmi Ann'mış. Sonra Tim tekrar soruyor. Bakın adını sormuştu. O da Ann olduğunu belirtti. Şimdi Tim tekrar soruyor. How are you? Nasılsın diye soruyor. Ann cevap olarak ise I am great. Harika. Teşekkürler. Ben harikayım diyor. Teşekkür ederim. And dedikten sonra bir kalıbımız vardı. You. O da soruyor. Bakın soru işareti var. And you. Ya sen diyor. Sen nasılsın diyor. I am fine. Ben de iyiyim. Teşekkür edecek şimdi. Geriye thank kaldı çocuklar. Thank you. Kalıplarımızı eğer iyice öğrenirsek bakın I am fine, thank you, and you kalıbı. Burada what is your name kalıbı, how are you kalıbı. Kalıpları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Burada da Jack ve Mike'ın konuşması var. Evet, Jack diyor ki good morning, günaydın. My nokta nokta is Jack. Adını söylemiş. O zaman adı neydi? Name. My name is Jake. Benim adım Jack. Sonra soru sormuş. Ne demiştik? Karşıdaki kişinin de adını sorması gerekiyordu. What is your name? Senin adın nedir? Tanışmada bu da gerekliydi.
O da adını söylemesi gerekiyor. I am Mike. Evet, I am Mike. Ben Mike dedi. Şimdi are you? Bizim bir kalıbımız vardı. How are you? Tanıştılar, isimlerini söylediler. Adın ne dedi? O da adını söyledi. Daha sonra bakın Mike'ın bir sorusu var. Nasılsın diyecek. How kalıbıyla soruyor. How are you? Nasılsın dediği zaman da tabii ki burada bir tek bu kaldı. I am fine. İyiyim. Thank you. Teşekkürler. Evet sevgili çocuklar. Selamlaşırken bazı kavramları kullanmıştık değil mi? Hello ya da hi. Bu iki kavram da merhaba ya da selam diye ifade edilebilir. Bunları kullanıyoruz. Tabii ki vedalaşırken de neyi kullanıyoruz? Goodbye ya da bye. Bunlar da hoşça kal anlamına geliyor çocuklar. Tabii ki günün bölümlerinde de farklı ifadeleri kullanmamız gerekiyor. Mesela sabah karşılaştığınızda birine günaydın dersiniz. Bunu nasıl söylüyoruz? Good morning. Eğer öğlen vakti biriyle karşılaştığınız zaman tünaydın dersiniz. Bunun İngilizcesi ise good afternoon. İyi akşamlar kalıbına ise good evening. Evening. İyi geceler kalıbında ise good night. Good night. İyi geceler. Evet, bu kalıplarımızı iyi öğrenmemiz gerekiyor çocuklar. Haydi gelin konuşmalarımıza bir bakalım ne demek istiyorlarmış. Hello, how are you? Merhaba, nasılsın diye soruyor. Fine, thanks. And you? İyiyim, teşekkürler. Ya sen diyor. Bakın sadece kelimelerin anlamlarını bilip cümleyi Türkçeleştirmeye çalışıyorum. I am great. Ben harika. Teşekkürler. Baktığınız zaman ben harika, teşekkürler kelimeleri ne olabilir? Harikayım, teşekkürler şeklinde. O da çünkü soru soruyordu. And you, ya sen şeklinde. Sen nasılsın dediği zaman da iyiyim, harikayım, teşekkürler cevabını alabilir. Bakın ne diyor? Good afternoon. Evet, good afternoon ne demekti çocuklar? Güneş tam tepemizdeyken öğlen zamanı biriyle karşılaşmışız ve good afternoon diyoruz. Bu da iyi öğlenler, tünaydın demek oluyor. O da gene aynı şekilde birisi size tünaydın dediği zaman siz de ona tünaydın diye cevap verebilirsiniz. Ya da sabah kalktığınız zaman good morning yani günaydın dediği zaman o da günaydın diye cevap verir. Good morning. De yatmadan önce good night dediği zaman yani iyi geceler dediği zaman biz de iyi geceler şeklinde cevabımızı verebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, kalıplarımızı bir de resimden yorumlama yaparak bulmaya çalışalım. Mesela güneş daha yeni doğuyor, görüyorum. Good morning, günaydın kalıbını kullanmamız gerekiyor. Güneş tam tepedeyken neydi? Good afternoon kalıbını kullanmamız gerekiyordu. Evet, bakıyorum güneş batmak üzere ama tam karanlık olmamış. Yani akşam zamanı. Good evening, iyi akşamlar diyorduk değil mi? Good evening kalıbını burada kullanıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi artık karanlık basmış, gece olmuş. Burada da good night kalıbını kullanmamız gerekiyordu.
Evet, burada merhaba da diyebilir, görüşmek üzere de diyebilir. Acaba hangisi? Bunu bir şöyle bir nokta koyalım. Okuldan çıkarken arkadaşına ne diyebilir? Goodbye diyebilir ya da see you diyebilir. See you neydi? Görüşmek üzere. Goodbye, hoşça kal. Tekrar geleceğini düşünüyoruz ve see you burada kullanılabilir çocuklar. Evet, neler kalmış bakalım bir. Hello, I am Jack, this is Mary ya da goodbye. Evet, baktığınız zaman şu çok açık. Bunu hemen cevaplayalım. Burada üzgün bir şekilde goodbye kalıbını kullanabilir. Hoşça kal diyebilir burada. Evet, burada ise bakın this is Mary, I am Jack ya da hello. Bu Mary kalıbını kullanabilir. This is Mary diyebilir burada. Geriye iki tane kaldı. Hello ya da I am Jack. Evet, burada I am Jack kalıbını kullanıyoruz çocuklar. Ben Jack demekti. Burada da merhaba kalıbı, hello kalıbını burada kullanıyoruz çocuklar. Evet, güneş tam tepemizdeyse iyi öğlenler, good afternoon. Güneş batmak üzere olduğu zaman goodbye değil, good evening, iyi akşamlar. Artık iyice karanlık olduysa bye değil, good night, iyi geceler. Bakın gördüğünüz gibi okuldan çıkarken arkadaşına ne diyebilir? This is John değil, bu John değil ama see you later, görüşmek üzere sonra diyebiliriz. Burada üzgün bir şekilde nasılsın değil, bye, goodbye şeklinde ifadeler kullanılabilir çocuklar. Evet, burada yorum yapmanız da önemli. Şu noktaların üstünden bir geçelim. Evet, good morning, günaydın demekti. Günaydın dediğimiz şu 3 numara olabilir, zaten yazmış. Evet, good afternoon ne olabilir çocuklar? İyi öğlenler. Yani öğlen zamanı, bunu yaptık. Öğlen zamanı hangisi olabilir? Dikkatli olmamız gerekiyor çocuklar. Bakın saatin 2 olduğunu, burada da 5 olduğunu görüyorum. İyi öğlenler kavramında şu 4 numarayı kullanabiliriz. Good evening ise iyi akşamlar. Akşam 5 olmuş olabilir, okuldan dönüyor. Şunu da 6 numara diyebiliriz. Şimdi good night, iyi geceler. Yatarken gördüğünüz gibi ay kavramını burada dikkat çekmiş. Yani akşam olduğunu belirtiyor. Uyuyorlar zaten. Bir de hello ve goodbye. Baktığınız zaman arkası dönük elini kaldırmış. Burada ne olabilir? Giderken bunu söyleyebilir. Goodbye, hoşça kal şeklinde ifade edebilir. Ve son olarak da elini yine kaldırmış ama yüzü dönük. Burada hello kavramını kullanabiliriz çocuklar. Merhaba. Evet sevgili çocuklar, şu kalıplarımızı bir kere daha okuyalım ve sonrasında dersimizi bitirelim. What is your name? Senin adın nedir kalıbı. Good morning, günaydın kalıbı. And you, ya sen demek. Hello, merhaba demek. How are you? Nasılsın? Goodbye, hoşça kal. I am fine, thanks. Ben iyiyim, teşekkürler. Hi, bu da merhaba, bu da merhaba. Merhaba.
Good afternoon, iyi öğlenler, öğlen zamanı söylenir. Thank you, teşekkür ederim. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Great, thanks, harika, teşekkürler. Evet sevgili çocuklar, biraz önce okuduğumuz kelimeleri bakmadan defterinize yazıp okuyabilirsiniz çocuklar. Bunları bakmadan boş bir kağıda yazarsanız işte o zaman öğrenmişsiniz demektir. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için de hemen Sargın Yayınları ailesine teşekkür edelim ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Sevgiyle kalın.